Bu DYATLOV olayı var. Genelde hep arkadaş ortamlarında konuşulur işte abi bilmem kaç tane dağcı kampçı bir anda yok olmuş. İşte başlarına şöyle şeyler gelmiş, kimisinde şöyle hasarlar varmış falan. Bu video çok güzeldir. Ben bunu merak ediyorum ve galiba bunun sonuçları çıktı gibi bir şey oldu ya. Klasik olaydır ama
We should make a few waves.
Bir
bayağı dünyanın uzunca bir süre çözümleyemediği bir mevzu bu.
şekilde kafatasına bir yerden darbe almış olmalıydı.
Bu gerçek bir mevzu yani.
Temporal kemikte birden fazla kırık vardı.
Bak iyi iyi dinleyin.
Bu frontal ve sfenoid kemiklere kadar uzanıyordu.
So the mystery
Bulunan insanlarda bir takım garip hasarlar var yani, mantıksız.
and frustration for homeowners continue.
Bir diğerinin boynu ciddi bir şekilde deforme olmuştu. Sol kolunda büyük bir yanık vardı ve bir de küçük bir delik.
The police credit neighborhood watch programs for much of that decrease.
Belki de en kötüsü onun başına gelendi. Göz bebekleri yoktu ve göz yuvaları boştu.
Mesela.
Burun kıkırdağı kırılmış ve düzleşmişti. Üst dudağının yumuşak dokuları eksikti. Dili yoktu. Kaburgaları simetrik bir şekilde iki yerden kırılmıştı. Kalbin sağ atriyumunda buna bağlı kanama oluşmuştu. Tüm bunlardan da fazlası 9 kişinin yaptıkları bir kış gezisinde başlarına gelmişti. Onları bu derece bekleyen kötü bir sona sebep olan şey neydi?
Bak videoyu izleyin, ondan sonra size de soracağım sizce ne olabilir, ne olmuştur diye. Çünkü benim bir takım fikirlerim var. Her şey olabilir. Ayı saldırısı olabilir.
Bu videoda bir grup gencin 1959 yılında okullarındaki ara tatili değerlendirmek, biraz eğlence, biraz da macera için çıktıkları yolculuk ve başlarına gelenler anlatılmıştır.
Dur bakayım. Aynı biz gibi.
Yaşananlar birebir şekilde ve gün gün aktarılmıştır. Gerçek bir hikaye. Grupta yer alan kişiler şunlardı: Igor DYATLOV, Yuri Doroshenko, Lyudmila Dubinina, Yuri Krivonishenko, Alexander Kolevatov, Zinaida Kolmogorova, Rüstem Slobodin, Nikolai Tibaux, Alexeyevich Zolotaryov ve Yuri Yudin.
Rüstem ne yapıyorsun Rüstem? Aralarında bildiğim kadarıyla Semyon en büyükleri. En yaşlı olanlar.
Rotaları Sverdlovsk'tan başlayıp trenle Visa'ya, oradan sonra kamyonetle 41. yerleşim yerine, ardından yaya olarak devam ederek Lozvia Nehri boyunca ilerleyip Auspa Nehri kıyısına, devamında Otorten Dağı'ndan Oyko Çakur Tepesi'ne ve Kuzey Tosemka'dan sonra tekrar Visa'ya gelmekti. Yolculukları 23 Ocak 1959'da başlamıştı.
Tamam.
Ve işte yoldayız. Şimdi 43 nolu trende 531 numaralı odada oturuyoruz. Daha doğrusu oturuyoruz denilemez. Sırt çantalarına çılgınca yulaf ezmesi, teneke kutular ve konserve et yükledik. Hey çocuklar, trende mandolin çalabilir miyiz, ne dersiniz? Elbette çalabiliriz. Bu arada tuz almayı unuttuk. Igor neredesin? Çocuklar yolculuk boyunca sigara içmemeye yemin ettiler. Sigarasız idare etmek için ne kadar dayanabileceklerini merak ediyorum doğrusu. Bildiğimiz tüm şarkıları söyledik. Hatta yenilerini öğrendik. Acaba bu yolculukta bizleri neler bekliyor? Neyle karşılaşacağız?
Bu arkadaki görüntüler film mi? Yani filmi mi çekip vardır filmi bunun durumun.
Sabah 7-8 gibi Serov kasabasına vardık. İstasyonda kalmamıza izin vermediler. İvdel'e giden tren de 18.30'da.
Evet, bir de savaş dönemi.
Sanırım çıkıp şehri gezsek iyi olacak. Dün gece söylediğimiz şarkılar yüzünden şikayetçi oldular.
Hatta galiba bulundukları yer askeri üste yakın, yani öyle bir şey var.
Sanırım şarkı söylemenin yasak olduğu tek tren. Komünizm sağ olsun. Ha bu arada Yuri alkolik bir yolcu tarafından vodkamı çaldı diye şikayet edilince bir de karakolluk olduk.
Şeytan geçidi.
Neyse ki bir şey kanıtlanamadı. Vakit varken yakınlardaki bir ilkokula gittik. Öğle yemeği veriliyordu ve karnımız açtı. Birinci ve ikinci sınıftaki çocuklarla sohbet ettik. Çocuklar özellikle Zina'ya o kadar bağlandılar ki ondan ağlayarak ayrıldılar. Gitmesini hiç istemediler. Akşam treni kalkmak üzere İvdel'e gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Merhaba sevgili anne, baba, Tom, Galya ve Lucia. Kızınız Zina'dan selamlar. Yine sizden uzaktayım. Serov'dayız. Peki hayat nasıl? Yeni bir şeyler var mı? 10 kişilik bir grupla kampa gidiyoruz. İhtiyacım olan tüm kıyafetlere sahibim. Bu yüzden benim için endişelenmeyin. Yakında görüşürüz. Hoşça kalın. Zina'dan hepinize büyük öpücükler. Bana yazın. Dört gözle bekliyorum. Tamam?
Ya kızın adından espri mi yapıyorsunuz siz ya? Of. <laughs> İşte Max TV chat biz. <laughs> Max TV şeyini. Ya inanılmazsınız ya.
25 Ocağın sabah saatlerinde DYATLOV grubu başlangıç noktalarının 340 kilometre kuzeyinde bulunan İvdel'e varır. Sabah 5.30'da kalkıp hızlıca toplandık. Neredeyse hiç uyumadık, doğrusu perişan haldeyim. İlk otobüsle Visa'ya doğru yola çıktık. 3. seviyede seyahat etmek zorunda
Of, bunun üstüne bir de Everest mevzuları. Everest'te ölenler, tırmananlar, yaşadıkları vloglar var bir de gerçek onlar böyle. Harbi gerçek vloglar. Of.
kaldık. Otobüsün o bölümü eşyalarımızla birlikte o kadar çok sıkıştı ki Nikolai bir süre sonra ayağını Zolotaryov'un kafasının üzerine koymak zorunda kaldı.
Çok fena.
Doğrusu çok komik bir görüntüydü. Ancak sonra bazı maceralar yaşandı. Otobüs otoyoldan biraz uzaklaştı ve köye girdi. Köyden bir saat sonra çıkacağını söylediler. Biz de otobüs gelene kadar yaya olarak devam etmek istedik. Yaya olmak o sıkışık otobüse göre çok daha güzeldi ve zevkle yürüdük. 30 kilometre boyunca kahvaltı bile yapmadan. Bu kaderin bize bir merhameti olmalı.
Bir süre sonra otobüs geldi ve Vizahi'ye doğru devam ettik. Öğleden sonra saat 2'de oradaydık. Yolculuğa sabah devam edeceğiz. Son derece şanslıyız. Birazdan Altın Senfoni filmi başlayacak. Tüm eşyalarımızı otele bıraktık ve filmi izlemeye gittik. Film gerçekten çok güzeldi. Gece yine geç saatte yattık. Sonunda güzel bir yatakta uyku uyuyabileceğiz. 26 Ocak 1959'da DYATLOV grubu Vishay'dan 41. bölge alanına doğru yolculuğuna devam etti.
Road trip oğlum.
Sabah saat 9'da kalktık. Hava -17 derece. Sözde bir otelde uyuduk.
İleri sarsan abi.
Bazıları iki kişilik ranzalarda, Alexander ve Yuri ranzaların arasında bir yerde yattı.
Lan oğlum yürü git. Daha başlamadı oğlum o olay.
Biraz kahvaltı yaptık. Çaylar biraz soğuk verilince bazıları burun kıvırdı.
Öncesini anlatıyor şu an.
Igor DYATLOV sırıtarak çay soğuksa dışarı çıkıp içmeyi deneyin, daha sıcak olur dedi. Gerçekten özgün bir düşünceydi. 41. yerleşim yerine kamyonla gitmek için pazarlık yaptık. Sonunda anlaştık ve kamyonete bindik.
Chat toksikledi gene ya.
Saat 13.10'da oradan ayrıldık.
Ay amına koyayım. Ne oluyor bizim chat'e ya?
Gitmeden son bir fotoğraf çekildik. Kamyonla giderken yol boyunca şarkılar söyledik. Aşk ve arkadaşlık gibi konulardan bahsettik. Gitmeden önce bazıları akrabalarına mektuplar gönderdi.
Normal bir arkadaş grubunun yaptığı her şeyi yapıyor abi şu an. Maceradalar işte.
Merhaba yerleşik Sverdlovsk vatandaşları. Dün Visay köyüne güvenle ulaştık. Şimdi başlangıç noktasına bir kamyonla gidiyoruz. Hava güzel ve ılık. 10-15 derece. Şimdilik her şey iyi. Hoşça kal demediğim için üzgünüm. Kendimi geziye kaptırdım. Her şey gönlünüzce olsun. Rüstem Slobodin.
Saat 16.30 gibi 41. bölgeye varmıştık. Oraya vardığımızda sıcak karşılandık. Görevliler öğlen yemeği pişirdi. Güzel bir yemek yedik ve şimdi dinleniyoruz. Bazıları bir film izlemek için yan odaya geçti. Diğer kısımsa son gördüğümde dışarıda sohbet ediyordu. Sanırım biraz dinlensek iyi olur. Yarın tekrardan yola çıkacağız.
Hatırladığım bir yerde bu günlük duruyor. Yani hatta o olayın olay yaşanmadan, yani bu insanlar ölmeden önce birinin son bir notu var. Bir şey yazıyor. Orayı çok merak ediyorum. O kısma gelmesini ben de bekliyorum.
Sabahtan beri hazırlanıyoruz. Sıcaklık 5 derece. 41. bölgede Yudi'nin durumu biraz kötüleşti. Sırtındaki sinirlerde iltihap oluştu. Sanırım kamyonetle gelirken açık hava sırasında oldu. Burada Slava isminde yaşlı biriyle tanıştık. 24 kilometre boyunca atla çekilen bir kızak sayesinde yüklerimizi taşımada yardım edecek. Şimdi oturmuş sırt çantalarının yüklenmesini bekliyoruz. Akşam 4'e kadar ancak halledebildik.
Yola çıktık. At biraz yavaş gidiyor. Sırt çantasız olmak çok güzel fakat 2 saatte sadece 8 kilometre yol gidebildik. Hava kararmaya başladı. Tüm gecikme attan kaynaklanıyor. Bugün Lovza Nehri boyunca birkaç kilometre gidiyoruz ve ardından Auspia Nehri'ne geçeceğiz. Tamamen karanlıkta bir köy ve ev bulduk. Burası tamamen terk edilmiş gibi. Tahtalarla biraz ateş yaktık. Birkaç kişi tahtalardaki çivileri çıkarırken ellerini incitti. Şu an için her şey gayet iyi. Sırt çantalarını bıraktık ve biraz sohbet ediyoruz. Sıcak bir akşam yemeğinden sonra gece 3'e kadar eğlendik ve şakalar yaptık. Bu gece sanırım son kez bir yatakta uyuyacağız.
Aha.
Sabah Yurka ve Kolevatov'un gürleyen sesiyle uyandık. Şu ana kadar hava bize gülümsüyor. Dışarısı -8 derece. Kahvaltı sonrası ünlü jeoloğumuz Yuri Yudin liderliğindeki bazı kişiler koleksiyon için bazı malzemeler toplamak umuduyla gezdi fakat hiçbir şey bulamadı. Bugün Yuri Yudin iltihap yüzünden aramızdan ayrılacak. Elbette bizi terk etmesi üzücü, özellikle ben ve Zina için. Ama bu konuda yapılacak bir şey yok. 11:45 gibi yolculuğumuz başladı. Yuri Yudin'i arkada bırakarak devam ediyoruz. Lozvia Nehri'ne doğru ilerliyoruz. Kar örtüsü geçen yıla göre önemli ölçüde daha az.
Ay çok kötü bakmış.
Yaklaşık 6 saatlik yolculuk sonrası 7:30 gibi Lozvia kıyısına durduk. Bugün çadırda ilk gecemizi geçireceğiz. Çocuklar sobayla meşguller. Bir çarşaftan gölgelik dikiyorlar. Biz de bu sırada biraz eğleniyoruz. Nikolay'ın şapkasını kaçırdık, almak için epey bir yoruldu. Akşam için hazırlıklar tamam. Kimse kurulan sobanın yanında yatmak istemiyor çünkü çok sıcak. Hatta bu yüzden biraz tartıştılar. Şimdi uyuma zamanı. Sabah tekrardan yola çıkacağız. Bugün Yuri Doroshenko'nun doğum günü. Tebrikler, artık 21 yaşındasın.
Ulan bayağı gençlermiş ya.
Yolculuğumuza Lovza Nehri boyunca devam ettik. Birazdan Auspia'ya doğru döneceğiz. Hava -22 derece ama gayet güzel. Yolda Mansilere ait izler gördük. Mansi bu çevre yakınlarında yaşayan köylülere verilen bir isim. Biraz mola verdik. Igor Dyatlov haritayı kontrol ediyor ve rotamıza bakıyor.
Hepsi ölüyor mu oğlum?
Doroshenko ve Zolotaryov uzaklara dalmış bir şekilde kim bilir ne düşünüyorlardı.
İzle işte. Dur spoiler vermeyin chat.
Grup olarak Lovza Nehri'nden sola döndük ve bir Mansi avcısının kayak parkurunu takip ederek ormanın içinden Auspia'ya doğru ilerliyoruz. Yolda birçok Mansi işareti bulduk. Hava şu an için -13 derecede. Hafif bir rüzgar var. Yakacak birkaç odun bulduk ve varacağımız yere çok uzak olmayan bir noktada kamp kurduk. Sabah buradan yola devam edeceğiz.
Kahvaltıdan sonra yola çıktık. Auspia Nehri boyunca ilerliyoruz. Ama bu buz kütleleri ilerlememize izin vermiyor. Yolun ortasında bir Mansi yapısıyla daha tanıştık. Evet, Mansi, Mansi, Mansi. Bu kelime sohbetimizde giderek daha fazla bulunmaya başladı. Zina defterine Mansi'nin ağaç üzerindeki işaretlerini yazıp ne anlama geldiklerini çözmeye çalışıyor. Hava bugün daha güneşli ama düne göre daha soğuk. Patika Auspia Nehri'nin sol yakasını takip ediyor ancak ekip nehri takibi bıraktı. Auspia'nın soğuğu gerçekten bir başkaymış. Mansi izleri bu noktada sona erdi. Etrafta çam ağaçları var. Güneş batmaya yaklaşıyor. Her zaman olduğu gibi çadır kurduk ve çam dallarıyla ateş yakıyoruz. Ateşin yanında biraz ısındık ve sonra yatmak için çadıra geçtik. Yolculuğumuzun bir günü daha bitti. Yarın yine erken kalkacağız. Bugün hava biraz daha kötü. Eksi 24 derece.
Wow.
Hava nispeten açık. Şükür ki rüzgar batıdan esiyor ve biraz ılık. Sabah yaklaşık 10 gibi yola çıktık. Eski Mansi patikasını takip ediyoruz. Yürümek düne göre daha zor, sık sık kayboluyoruz. Görüş mesafesi çok azaldı. Saatte 1,5-2 kilometre anca ilerleyebiliyoruz. Yürüyüş için yeni yöntemler geliştirdik. Biri çantasını bırakıp 5 dakika boyunca ilerliyor ve ardından geri dönüyor. Eğer doğru yoldaysak o yoldan devam ediyoruz.
Oha lan.
Akşam 4'e kadar çadır kuracak bir yer bulmalıyız. Yorgun ve bitkin bir halde gece için hazırlıklara başladık. Etrafta fazla yakacak odun yok. Ağaç dallarının çoğu nemli. En fazla birkaç kuru dal topladık. Ateş yakmak için kütüklerle çukur kazmaya başladık. Şimdi sıcak bir çadırda akşam yemeği yiyoruz. İnsan yerleşim yerlerinden yüzlerce kilometre uzakta. Dışarıda rüzgarın uğultusu varken çadırın içinde bunu düşünerek uyumak biraz zorlaşıyor. Bu sabah biraz geç uyandık.
Son gece.
Krivonishenko sobayı temizliyor. Rüstem yanlışlıkla yaktıkları bir
Bakayım. Ben bundan sonrasını merak ediyorum işte.
ceketi giymiş ve kameraya poz veriyor. Açıkçası biraz endişeliyim. Artık Auspia'dan ayrıldık. Bakir topraklara doğru yürüyoruz. Yürümek zorlaştı. Bazen 120 santimetre derinliğe kadar kar var. Orman yavaş yavaş inceliyor. Yürüdüğümüz yerde eğim biraz arttı. Yükseklik hissedilebiliyor. Tuttukları notlar burada son buluyor. DYATLOV grubu görüşün 50 ila 100 metreye kadar indiği bir havada sadece 2 kilometre ilerleyebildi. Çadır kurmak için hazırlık yaparlarken işte bu resim çekildi. Kar kalınlığı Oldukça fazla. Bu yüzden zemine yakın bir şekilde çadır kurmak için kar kazıyorlar. Etraftaki sisten ve rüzgardan hava koşullarının zor olduğu görülmekte. Görmüş olduğunuz bu resim onlara ait çekilen son fotoğraftı. Açık bir sırtta zirveye 300 metre mesafede 30 derece eğimde bir çadır kurdular. Polat Kallağı'nın yani Mansi dilinde Ölü Dağ'ın hemen yamacında. 2 Şubat'tan sonra onlara ait hiçbir iz yoktu. Ne bir günlük kaydı ne de bir fotoğraf. 3 hafta sonra arama ekibi yola çıktı.
Ha.
Aramalar sonrası onlara ait ilk izleri, kurdukları çadırı buldular. Bundan yaklaşık birkaç ay sonra 1 kilometre yarıçapında yapılan aramalarda gruba ait bedenler tek tek bulundu. İlk bulunan 2 beden bir sedir ağacının hemen altındaydı. Diğer 3 beden çadıra giden yolda bulundu. Hepsi donmuştu. Kalan 4 bedense yaklaşık 2 ay sonra bir nehir yatağında bulundu. Kurdukları çadırdan tam 1,5 kilometre uzakta. Onları ölüme götüren şey neydi? Bir yerde bir hata mı yapmışlardı? Başlarına ne gelmişti? Çadırın içinde durmak yerine neden ormanlık bir alana doğru indiler? Tüm bu olayın bütün detaylarını ele alarak perde arkasını anlatacağım ikinci bölüm için bu videoyu beğenebilirsiniz. Ben NYGMA.
Tamam, şimdi olayın özetini öğrendik. Şimdi